Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda değişik bir formülle sıvı sabun yapılışını göstereceğim. 70'er gramlık alalım. Bir tane Perline sabundan alıyoruz. Bir tanesini rendeliyoruz. Rendeledikten sonra üzerine 2 litre soğuk su koyup kaynatıyoruz. Bir taşım kaynadıktan sonra kapatacağız. Ve daha sonra yaklaşık 10-12 saat soğumaya bırakacağız. Çünkü yoğunlaşması lazım. Ve bakacağız. Köpürme durumu nasıl olacak? Değerli arkadaşlar, 2 litre suyumuzu ilave ediyoruz. Rendeledik. Dışa dökmeyelim. Evet. Bütün boşalt boşalt. Bir tane daha rica edeyim. Buradaki amacımız köpürtme oranındaki değişimle alakalı değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz artık her şey çok pahalı ve günden güne de pahalaşıyor. Evet, ocağımızı yakıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, ocağımızı yaktık ve kaynamaya bıraktık değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, kaynamaya başladı artık hayırlısıyla. Bu arada kaşıkla karıştırmayı unutmuyoruz. Top olmasın. Gördüğünüz gibi mis gibi çorba gibi sıvı sabunumuz hazır. Köpürmesinde herhangi bir sıkıntı yok şimdilik. Bir taşım kaynattık mı kapatacağız ve soğumaya bırakacağız. Evet.
Kaynamaya başladı arkadaşlar. Yeterli. Kapatalım. Evet. Soğumasını bekliyoruz. Ve sonucu görüyoruz Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvı sabunumuz katılaştı. Pelte şeklinde. Bunu ister karıştırıp dökelim, ister kolonya dökelim. Gördüğünüz gibi çok güzel köpürmesi mevcut. Ve katı halden sıvı hale döndü. Böyle bir yapısı var. Gördüğünüz gibi sedefli oldu. Bunu sıvı pompaya katıp nasıl bir sonuç elde ettiğimizi elimizi yıkayalım ve görelim. Evet değerli arkadaşlar, piyasadan aldığımız sıvı sabundan da bir bardak katalım. Ve harmanlayalım, tekrar karıştıralım. Neden bunu katıyoruz değerli arkadaşlar? Şimdi bu sodyum lauryl sülfat denen kimyasal madde var. Bu da sabunun köpürmesini sağladığı için hem ellerimiz tertemiz çatlama yapmadan temizlenecek hem de köpürmesi sağlanacak. Yani psikolojikman bir özellik. Köpürmezse temizlemiyor gibi bir özelliği yok. Mutlaka temizliyor. Çünkü sabun. Eldeki kirli maddeyi alıp sabundaki özelliğiyle aman aman biraz döktüm. Pardon pardon.
Kusura bakmayın. Elemanlarımız temizler Allah'ın izniyle. Evet, kokusu. Oo, mis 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 oldu gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Şimdi bunu bir sabunluğa katıp sonucu görelim hayırlısıyla. Evet. Evet değerli arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra sabunluğumuza katacağız. Elimizi sabunlayacağız Allah'ın izniyle. Bakalım. Evet. Bu sertleşme yöntemini biliyorsunuz. Birkaç damla kolonyayla çözüyoruz ama fazla da katınca ne oluyor? Biraz daha durulaşıyor. Köpük sabun kıvamını alıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu kadar yeterli. Boş. Sabunluğumuz boş. Evet. İçerisine katalım. Hop hop hop. <clears throat> Vay Allah'ım vay. Evet değerli arkadaşlar. Birkaç miktar gördüğünüz gibi sıvı sabunumuzdan alıyoruz. Ellerimizi köpürtüyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık kıvamlı bir, evet, suyumuzu açıyoruz ve tertemiz mis gibi ellerimizi temizliyoruz değerli arkadaşlar. Bu sonuç. Mis. Mis. Evet değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekonomik bir uğraşı her eve lazım. Sizler de deneyip lütfen sonuçları paylaşın. Hatamız olduysa affola. Lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.